Noclip Backrooms'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son Pool Rooms'ta kalmıştık. Şimdi Pool Rooms'tan devam edeceğim. Evet, Pool Rooms burada. Bakın kaldığımız yerden. Son üç level. Biz şu an Pool Rooms'ta Kitty House. Ha, Kitty's House'u geçeceğiz. Sonra şu ikisini de geçtiğim bir bölüm olacak. O zaman Pool Rooms'a hemen girelim. Ne yazalım? on yirmi dört yazdım. Aman salla işte bir şey burada. Da sallıyoruz. O zaman continue dedik. Haydi başlayalım. Yanımda bu arada bu, burada yanıma da birini aldım. Kaan Edits linki, onun da kanalının linkini başlığa bırakıyorum. Onun yerinde dursana. Yerinde durmuyor.
Hmm.
Neyse. Hadi gidelim. Lan.
Beni takip beni takip et. Ben yolu biliyorum.
Neredesin? Ha, tamam.
Önündeyim.
Tamam.
Karakter koşmuyor.
Ediyorum.
Karakter koşmuyor. Uçarak gidiyoruz, hadi gel.
Geliyorum. Oğlum. Nereye götürüyorsun lan?
Sağa dönünce burada bir yerde olması lazım. Öyle hatırlıyorum ama inşallah öyle değildir. Öyledir. Bir dakika, şu aralıkta diye hatırlıyorum. Yanlış yer. Yanlış yer. Dön dön. Yanlış yer.
Oo!
Dön dön dön, yanlış yer.
Abi beni bırakma ama. Canavar var. Mikrofon kafa var burada. Burada da mı?
Merdiven gibi bir şey vardı.
Oğlum.
Oraya gitmemiz lazım. Merdiven gibi bir şey olması lazım. Öyle hatırlıyorum.
Oğlum geliyor lan. Lan geliyor.
Hani?
Geliyor.
Aa, vallahi geliyor. Aa, kaç kaç kaç.
Abi kaçabildin mi?
Kaç kaç kaç.
Lan ben kaçamadım. Ben ka- kaç kaçamıyorum ben.
Ben kaç. Ben kaçıyorum.
Lan koşsana. Oğlum nereye götüreceksin?
Oğlum gel.
Abi.
Aa, tam dibinde. Aa, çık bana girme, çık bana.
Abi sık. Des.
Aa, git git git.
Abi.
Aa, ben de öldüm.
Sen de mi öldün? Neyse. Oh. Nereden gideceğiz o?
Tekrardan başladım. Aa, merdiven burada işte. Burada burada bulduk bulduk. Gel gel. Gel gel.
Ne oğlum o?
Yok, burası değilmiş. Yanlış yer.
Ben gidiyorum, sallama gideceğim.
Git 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 git. Şurada sola dönünce miydi? Solda bak boşluk var.
Oğlum sallama gideceğim, belki buluruz.
Solda boşluk var. Gel solluğa gidiyorum.
Nereye?
Gel buraya, burada boşluk var. Burada bir yerde olabilir.
Yok be, ben sallama gideceğim.
Tamam.
Hmm. Abi.
Lan nereye gittin?
Mikrofon kafa seni kovalasın inşallah.
Ne diyorsun? Ama kapıyı bulursam seni bekleyeceğim.
Oha oğlum burası neresi? İlk defa geldim. Benim yanıma gelmeliydin.
Bakayım geliyorum mikrofon kafa. Tamam, mikrofon kafa yok şu anda.
Benim yanıma gelmeliydin.
Oğlum bizim dilimizde ben mikrofon kafa diyorum.
Benim yanıma gelmeliydin.
Ama adını yorumlara yazın siz. Ben bilmiyorum.
Oğlum burası neresi?
Oğlum nereye girdin lan sen?
Arkadaşlar.
Abi.
Ben geri geliyorum. Aa mikro! Aa, lan bir anda
Nereye gittin?
spamlandı bir anda.
Des Despawn mı oldu?
Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Hayır spamlandı. Normal spamlandı bir anda. Önüme geldi ya. Kaç kaç sen geç. Gelir sana da.
Gelmez. Ne olacak oğlum?
İnşallah gelmez. Bekle ben çık çık gir yapıyorum.
Ne olacak?
Bekle ben geliyorum. Çık gir yapıyorum.
Dur lan nereden gitsem?
Benim gittiğim yere gitme, nereye gidiyorsan git.
Oğlum sen nerede öldün? Ben nereden bileyim senin öldüğün yeri?
<laughs> Aa bak. Bir tane merdiven bulursan oraya çık, tamam mı? Orada bir yerdeydi en son. Ben öyle hatırlıyorum yani. Sen ilk defa oynuyorsun ama ben oynadım bayağı.
Ben şu an gidiyorum. Ben şu an gidiyorum nereye gidiyorsam.
Merdiven buldun mu çık.
Aa vallahi merdiven buldum.
Aa merdiveni buldum. Dur ben ben çık gir yapayım.
Canavar gelmezse
Hemen geliyorum. Canavar çıkamıyor ki oraya, öyle biliyorum.
çıkar çıkar.
Çıkar mı?
Çıkamıyor mu? Çok iyi.
Ben öyle biliyorum.
Ay dur.
Çünkü hiçbir zaman gelmedi yanıma.
Ben ilk kez oynadığım için. Lan çok karanlık ama bura.
Çık çık devam et.
Emin misin?
Evet eminim çık.
Oğlum ya düşeceğim.
Düşersen suya düşüyorum, bir şey olmaz.
Tamam da canavar aşağıda beni bekliyorsa.
Çık çık çık. <laughs> Yok beklemez o. Bak böyle bir boşluk var, oradan geçecektin.
Ya can...
Öyle hatırlıyorum.
Aha, tamam. Oh!
Boşluğu gördün mü? Boşluk bir yer olması lazım.
Nasıl boş?
Boşluğu gördüysen geliyorum.
Nasıl bir boşluk lan?
Böyle altından geçilmelik bir şey olması lazım.
Ne altı?
Altından geçeceksin işte.
He.
Geç. Aha bulmuşsun, geliyorum dur. Geçilmiyor mu?
Geçilmiyor.
Ne? O zaman başka bir yerde, ben yanlış hatırlıyorum.
Oğlum nereye getirttin şimdi aşağı?
Atla atla ölmüyorum zaten.
Tamam biliyorum biliyorum. Niye öleyim oğlum? Bir tek canavarla öleyim.
<laughs> Buldum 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 buldum. Gel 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 buldum. Gel gel benim buraya gel. Buldum galiba.
Yo.
Buldum galiba, bilmiyorum.
Lan except şey yazıyordu bulduğumuzda.
Buldum galiba.
Ö
Yok bulamamışım. Bulamamışım.
ya yine bak şimdi canavar beni burada sıkıştıracak oğlum.
Aa dur buldum galiba, buldum buldum.
Şu mikrofon kafa neredesin?
Boşluk var oğlum benim burada. Benim yanıma gel.
Dur bak kesin mikrofon kafa çıkacak. Hazır olun. Mikrofon kafa yanına geliyorum. Çıkmaz. Çıkma. Çıkmaz. Çıkmazsın.
Çıkmazsın ya. Hadi. Hadi kanka çıkmazsın.
Oğlum neredeydi ya bu?
Tamam, mikrofon kafa yok.
Nereye geldik bir anda? Burası neresi?
Peki ben neredeyim?
Çok karanlık bir yere geldim ben, buraya gelme sakın.
Ben bu, bura nere oğlum? Lan, lan hadi.
Yok ya. Oğlum nerede bu ya?
Sen şaka mı yapıyorsun? Ben nereye geldiğimi bilemiyorum.
Oğlum nerede bu ya?
Lan ben nereye gidiyorum?
Sen neredesin harbi? Seni bulmam lazım.
Ne bileyim.
Oyunu ilk defa oynuyorum. Nerelere kayboldum ben bile oraları bilmiyorum. Gelmeye çalışıyorum. Oğlum neredesin? Burada duvar var.
Hoca. <laughs> Lan ben nereye gittim?
Oğlum neredesin harbi?
Ha ben geri geliyorum buraya merdivene.
Gel benim yanıma gel. Bak benim işaretime gel.
Yani nasıl geleceğim?
İşaretime gel. Aa buldum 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 seni buldum.
Tamam gö.
Şükür ya.
<laughs> Götür beni şimdi, götür beni.
Oh be. Gel.
Koşma ama mikrofon kafa gelirse beni yiyecek direkt. Sen kapıda kalırsın.
Tamam ben arkama bakarak gidiyorum.
Ben de öne bakarak gidiyorum.
Gel.
Oğlum zaten mikrofon kafa canavar gelince ekran kırmızı oluyor.
O da doğru.
Lan oğlum daha...
Şuralarda bir yerdeydi ya. Yok burası değil, girme girme. Çıkmaz yok. Mikrofon kafa gelirse bizi yer.
Burada mikrofon kafayı hiç sevmiyorum.
Mikrofon kafayı arkadaşlar Burak uydurdu.
Başka ne di- Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın.
Ben canavar diyorum.
Canavar.
He canavar, o bildiğin canavar.
Bence bence hiç yaratıcı olmadı.
Klasik canavar. Mikrofon kafa dediğinden benim de dilim alıştı artık. Mikrofon kafa. Yok yok girme buraya da. Burası neresi la?
Ben buraya. Burası.
Böyle bir yer buldum, gel bakalım. Belki buradadır çıkış.
Lan. Ha ha diğer tarafa gidiyor, dur. Dur bekle bekle. Şu diğer taraf. Ben şuraya bakacağım.
Şurada orada yoktu ya. Baktığımda boşluk vardı bir tane.
Yok. Ben bir tane bakacağım. Aa bak şurada bak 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 bak. Şurada bir boşluk var abi. Ben buraya giriyorum.
Ben de giriyorum.
Abi.
Arkandayım.
Abi buralar niye siyah?
Çıkmaza yok. Aa, mikrofon kafa! Mikrofon kafa dön! Dön, yolunu değiştir.
Dönemem artık. Despan mı?
Benim beni öldürdü yine. Bekle çık gir yapıyorum.
Kaldım.
Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme.
Kaldım ki ne yapayım?
Sakın ölme.
Mikrofon kafa oralarda mı?
Oralardaydı.
Hani despan, despan olmuştur.
Despawn olmuştur belki. Büyük ihtimalle. Sen çıkışı ara, çıkışı. Bir bulamadık şu çıkışı da ya.
Oğlum.
Çıkışı bulup gelelim arkadaşlar.
Başlat, başlat, başlat.
Oğlum başlat orada, ileride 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 ileride.
Sen nasıl bitirdin? Tamam.
Oğlum şurada niye başlatmıyor? Canavar geldi.
Öldün mü?
Canavar geldi. Sen git Exit'a git.
Lan.
Oraya gitme.
Nerede?
Canavar. Tamam ben geleceğim. Bekle bekle ben geleceğim.
Aa buldum ama.
Ben geleceğim bekle. Buldun mu Exit? Tamam bekle geliyorum.
Tamam.
Bekle bekle. İki dakika. Sonunda geldim be.
Sonunda gel gel.
Çık çık çık. Çok kafamla girdim. İçeriye kafamla girdim. Burası neresi?
Heh.
Amaç ne?
Kitty House mu? Abi takipçiye yetiştik kanka.
Ha tamam tamam hatırladım burayı.
Abi.
Bak burada oyuncaklar buluyorsun, tamam mı? Yerde bir tane biraz oyuncak canlanıyor.
Hı.
Bak gel Kitty House'u göstereyim ben sana.
Takipçimin bana anlatması gerekiyordu bunu.
Gel gel.
Neyse.
Gel gel Kitty House'u göstereyim bak. Burada bir tane siyah canavar oluyor, onu almamız lazım. Sen oyuncak bul, ben buradaki siyah canavar alayım, tamam mı? Yerde oyuncaklar falan olacak. Ben hızlıca...
Var mı orada şu anda?
Hayır. Sen oyuncak bulunca gelecek o.
Ha tamam.
Sen git ben bunu alayım.
Aa bir tane buldum.
Aa geldi. Aldım mı? Alamadım mı?
Nasıl lan? Dur göstereceğim lan.
Aldım mı? Heh aldım aldım. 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 Kitty House aldım galiba.
Alamadın.
Alamadım mı? Tüh be. Ya da ben oyuncak bulayım sen al.
Geçemedik ki. Ay nasıl?
Sen sen git.
Hayır hayır ben oyuncak bulacağım.
Tamam mı?
Aa!
Ne oldu lan?
Kay lan. Bu, bu ne?
Bas bas üstüne bas. Kitty House işte o.
Aldım.
İlk defa mı görüyorum? Aldın mı?
Aldım.
Emin misin?
Aldım eminim. Ne Nirmo.
Olmamış. Daha kaç tane oyuncak? yedi tane mi ne oyuncak bulmamız gerekiyordu sanki.
Eee
Öyle hatırlıyorum.
toy. Yedi tane abartı ya.
E, öyle hatırlıyorum ya.
Hocam?
Öyle bulunca alıyorduk sanki. Bekle ben bir tane buldum.
Hocam.
Ben bulurum. Sen orada kal. Buldukça geliyor zaten o.
Kitty needs more toys. Ha, doğru. Oyuncak bulman gerekiyor.
Bir tane daha buldum. Geldi bu arada Kitty House. Ama gitti. Geldi gitti.
Ben şuraya bakayım.
Hızlıca bakıyoruz her yere. Tuvalette oyuncak.
Oğlum kaç daha oyuncak bulacağız?
Evet, yedi tane diye biliyorum. Evet arkadaşlar, Kitty House'u aldım. Geçtik bak. Bu bölüm
Arkadaşlar bir dahaki level'dan, bir dahaki bölümde buradan devam edeceğiz. O zaman bay bay.